Selam gençler, her yıl bir video serimizin 3. yılındayız. Her yıl bir video atarak kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Tabii ki şaka yapıyorum. Bu sıralar Instagram'da, TikTok'ta böyle şeyler çok fazla oldu. Ama ben de garip bir şekilde yılda bir video atıyorum. Kulübümüz büyüdü. Allah'ımıza şükür olsun. Yani en son video çektiğimde 160 bin kupa olan kulübüm şu anda 470 bin kupadayız. Yaklaşık 1,5 yıldır da video atmıyoruz. Aynı hesap bu arada. Yani hesap falan değiştirmedim. O videoda gördüğünüz Berk MS hesabındayız. Sadece ismini değiştirdim. Hesap böyle oldu yani. Tabii ki kupa kasacağız. Başka yapacak bir şey yok. Zengin değiliz. Para gelirse bir yerlerden biz de yaparız diğer YouTuber'lar gibi. Evimiz var. En düşük kupalı karakterimiz. Hemen eve ile bir tek hesaplaşma girelim. Yani like geldikçe düzenli video gelir. Yani şey yaparsak, düzenli böyle bir şeye oturursak artık düzenli video çekmeye, en geç haftada bir video, 3-4 günde bir video çekeriz. Ama bir düzene oturmamız lazım. Cihaz kötü. Her şey kötü. Para lazım, para. Videoyu beğenin, para gelsin. Her like 1 TL. Yani elimize başladık. İnternet her zaman gibi. Yani ben bu internetten ne çekiyorum anlamıyorum. Şu karakterin ismi sanki önceden Vortex'ti. Anana avradım. <clears throat> Çok sıkıntılı işler. Bir yılda 13.000 kupa kasmışız. Önceki videoya baktım. Ama o sıralar cidden psikopat gibi oynuyordum. O yüzden kasmışız kupaları. 13.000 kupa olmuşuz. Ne 13.000 kupası? 30.000 kupayız. Hatta 31.000. Video like gelirse 5 like olur olmaz. O iki kişi kaldık lan, ne çabuk. Videoya 5 like gelir gelmez yeni video karşınızda olacak. Önceki videoyu kontrol ettim. 1-2 hafta önce kontrol ettiğimde 4 like'tı. 5 like'a ulaşmış. O yüzden video geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme şansıma ultiyi bassaydım orada bir şey olmazdı. Ona giderdi adamın mermisi. Benim de mermim doğru hemen sıkardım. Woohoo! Hiçbir şey. Yine hiçbir şey. 8 kupa olduk. Hızlı şekilde devam edelim.
Saatimiz 10'a doğru yaklaşıyor. Zaten siz büyük ihtimalle sabahleyin izliyor olursunuz. Gençler, tekrardan hatırlatayım. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. 68 Aksaray SK. Birazdan tekrar gösteririm. Dostum beni sal işte bak. Daha önceki maçta da vardı. Benim bu internet niye çekmiyor ya? Siz sakin olun. Ben buradan kurtulacağım. Çünkü o ona gidiyor. Uhu. Kapışın. Lanet olası pislikler. Aha, sağda bir Ermeni var. Ermeniler. Git. Bak git bak. Polis arar. Git. İlla diyor gel beni öldür baba. Baba gel beni öldür. Kes kes buraları kes. Buraları kesmeliyiz. Buraları kesmeliyiz. Yani yapacak bir şey yok. Heh, kulübümüzü gösterelim. Kulübümüz böyle sayın seyirciler. Sayın seyirciler ne? Sanki spiker misin ya? Kulübümüz böyle. Yani ID'miz yazıyor. 2G, C, C, L, U, Jol. Böyleyiz. Yani gelebilirsiniz. En düşük 7500 kupa alıyoruz. Şu anda bir kişilik boş yerimiz var. Sadece bir kişilik. Ama gelen kişi yüksek kupa olursa en düşük kupalılardan birini atarız tabii ki de, yani hiç sıkıntı değil o konudan. Önemli olan gelmeniz. Devam ediyoruz. Üçüncü turumuzdayız. Video kaydından dolayı mı başka bir şeyden mi hiçbir fikrim yok. Oyunumuz takılıyor. Kesinlikle sinirlenmiyorum. Kesinlikle. Neyse biz şöyle yüklerimizi toplayalım. Oha. Pusuyormuş. Bir oto attık. Çok kötü gitti, lanet olsun. Bir daha oto atarsa. Neyse. Erik dalı dur ya da söylemeyelim ya. Belli olmaz. Neyse, niye gösterdin ki şimdi, sen oradasın. Senin ben. Neyse. Asla sinirlenmiyorum. Kaç dakika oldu video? 10 dakikada kapatacağım kaydı sayın seyirciler. Ya ben niye sayın seyirciler diyorum ya? Ya bu videoda biraz gerginim. Hepsi internet yüzünden göz göze geliyoruz arada sırada.
Hani video kaydından dolayı galiba arada sırada takılıyor. O yüzden yüksek kupalı karakteri almayacağım. Yani Supercell'in ben neyse ya karakter vermiyor ya. Karakter vermiyor. Ya daha sanki sanırsın full karakterlerim ya lan. Benim kupamda bir tanıdığım var. Çocuğun birkaç karakteri eksik sadece. Bende daha 72 karakter var. Geri kalan karakterleri ben nereden alacağım? Ama yani çok büyük değişiklikler yaptı oyun. Mesela ben bu hesabı 2020'de oluşturmama rağmen, daha kasıp kavurmama rağmen 31 bin kupayım. Benim arkadaşım daha bu senenin başında indirdi Brawl Stars'ı. Çocuk 30 bin kupa. Neredeyse. 28 bin kupalarda bir şey. Yani neredeyse benim kupamda. Çünkü ben niye bu adama geldim? Çünkü yeni başlayanlara oyun çok fazla ödül veriyor. Ve bizim başladığımız sıralarda böyle bir şey yoktu. Öyle bir şey olmadığı için biz zor şekilde kastık. Zor şekilde ödüller aldık. Ve karakteri de çok az çıktı. Ama yeni başlayanlar fazla fazla ödül verdiği için oyun bu yine mi geldi ya? Değmiyor da şansıma. Neyse. Yeni başlayanlara çok ödül verdiği için adamlar çatır çutur karakteri çıkartıyor. Çatır çutur kupa kasıyor. Kafama atlayacak. Kolumu... Şurada kesin biri var. Öldük. Baba oynuyor ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba! Neyse ikincilik de iyidir. O sorucu güzel aldık orada. Saf. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Video 5 like gelir gelmez ve ben 5 like olduğunu görür görmez anında yeni video. Anında. Bekletmeyeceğim. Kesinlikle. Yani Gray almayalım. Vazgeçtim. Ya da alalım. Bir an kostümü böyle bir umut verdi bana. O yüzden Gray'i aldım. Yani gençler hayat nasıl gidiyor? Yorum atıp like atmayı unutmayın. Abone olun. Video atalım. 6 aboneyiz. Niye o kadar fazla? Benim de bir fikrim yok. Oğlum bu da çok az vuruyor ya. Çok az dediğim 1900. Hayatım sonlarken çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime dönsün. Önceki videoları kontrol ettim. Sesim çok az çıkmış. O yüzden bu video birazcık daha yüksek sesle konuşuyorum. Evde de kimse yok. Baba rahat.
Taş orada. Orada saklanıyor. Gördünüz mü? Köşeden çıktı. Onlar kapışsın. Ben de şu yükü alayım. Tertemiz. Bu Lili çok tehlikeli. Şurada biri var mı? Yüksek ihtimalle yok. Biz şunu kıralım. Böyle birazcık bekleyelim mi? Aha, sıçtık. Geliyor Lili geliyor. Lili değilmiş lan. Aa! Öldük. Sakin. Yani şimdi ben niye sinirlenmeyeyim? Böyle bir neyse siz anladınız. Anlayan anladı diyorum. Geçiyorum. Benim kaç tane kanalım oldu şimdiye kadar ya. Bir keresinde ilk videom çok garip bir videoydu derken videomuz 10 dakikaya ulaşmış. Gençler kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Video like atmayı unutmayın. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Tekrardan göstereyim. Allah'a emanet. Bay bay.